Domuz yavrusu. Çok sıkma ama, çok sıkma boğazını ama. Bir eliniz elinden tutsun arkadan.
Evet.
Heh. Tamam dur. Bak. Kulaklarından tut şimdi, boş şuraya al gel. Şurada bu doğaya salacağız. Gel, getir buraya. Öyle alın gelin. Geçen de vardı onlar çok çıktı gider oraya gidiyor. Onu kim gördü? Bak, 6-7 tane vardı. Vallahi.
Dur bir dakika. Yukarıda yukarıda duvarın üzerine İsmail.
Hocam bak şöyle
Şöyle duvarın üzerine yürü lan. Yürü.
Bak şöyle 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 yukarıda kal. Bırakın. Dur, dur, önce gevşetsin sonra.
Çıkarsın o. Ondan sonra bırak.
Gevşetsin, ipi çıkar. İpi çıkar ondan sonra.
Çıkaramadım ha. Bırak, bırak.
Bırak doğaya.
İnşallah köpekler yakalamaz.
İnşallah.